Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Evet, hemen gidiyoruz. Bunlar benim karakterlerim. Bayağı geliştim. Gale'ım falan var. Tüccar Gale'ım da var. Bugün sizlerle beraber bu büyük kutudan karakter çıkarmaya çalışacağız. Hemen tek hesaplaşma diyelim. Bull'la oynayalım. Evet arkadaşlar. Oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar gösteririm anlatırım. Gösteririm anlatır. Oyun gösteririm anlatırıma abone olmayı unutmayın. Çok güzel videoları var slime'la ilgili. Slime'larını ben de yaptım. Çok güzel oluyor. Evet. Hayır. Ben de senin aksesuarın var. Ya ben biraz can basacağım. Evet arkadaşlar. Oradaki Brock ölüm istiyor. Evet, öldür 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 öldür. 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 Tek de öldür. Hayır hayır. Canımı yükselt. Evet arkadaşlar, ilk şeyimiz oldu. Ben şeyi başka bir savaşçı seçeyim. Aa. Evet, oradaki büyük kutuyu alacağız bugün. Ona kafaya taktım. Evet, hemen savaşçılara gelip 8 bitimizi aksesuarlı bir şekilde deneyeyim. Videodan önce arkadaşlar büyük kutu açıyordum. Ve bir anda bunun aksesuarı çıktı. Hemen bir şey bakacağım. Evet arkadaşlar, hemen oynayalım. Bu arada ben bunu 500 kupa kastımdan kaybedersek çok kötü olur. Evet arkadaşlar, bir sessizlik oldu. Hayır, Colt buraya geliyor arkadaşlar. Şimdi kaçacağız. Hoppala. Topukla. Burada bir cesim var. Evet arkadaşlar, hayır. Jessie bana saldıracak. Aferin bana bro. Hadi son bir dörde kalalım. Evet. Ben burada birinci olacağım. Bu videonun şerefine. Evet arkadaşlar. Oo, bu Brock bana takmış durumda. Ha. Şimdi bunun aralarından birini indirelim. Tek otuzda öldürdü. Üçüncü olduk. Neyse arkadaşlar, neyse.
Uf. Evet, 6 kupa kazandık. Şimdi bir 20 kupa kazıp şey yapacağım. Arkadaşlar, videoyu kapatacağım. O büyük kutuyu açacağız bakalım. Evet. Hadi aldık. O şu Barley'den korkmalıyız, korkmalıyız. Ya öldük ya, çok kupa gidecek, çok kupa gidecek. Arkadaşlar. Demek bu kadar, bu videonun şerefine bir şey, son bir tur daha oynayalım. Ne alsam?
Don't call me honey.
Ben bir alacağım.
Beautiful. Let's see what's buzzing.
Bir de çift hesaplaşma yaparım. Tek hesaplaşma yapacak kadar kalbim yetmez. <laughs> Sonra da arkadaşlar size...
Let's see what's buzzing.
Ha, Nani geldi. Ha. Evet, hadi son dakika. Düş.
Believe in yourself.
Nasıl yaptım arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir ama hiçbir fikrim yok. Tabii ölür. Canım. Şuradaki şeyi öldürelim. Aa, Fatih'im. Gel bakalım.
Mind your own beeswax.
Of, bayağı canım gitti. Tik abi. Aa. Hadi be. Aferin. Arkadaşlar bir kez birinci olduk. Şimdi 14. rütbede olduk. Arkadaşlar. Bu arada benim kulübüm Pro 2C Şanka'ya girmeyi unutmayın. Ve hemen size bir şey göstereceğim. Ondan sonra şeyimiz burada bitecek videomuz.
Evet arkadaşlar, buradan nerede gösteririm, anlatırım. Abone olun. Bakın arkadaşlar, kendisinin 43 tane videosu var. Ve çok 12 tane abonesi var. Ve buradan ve HY Asile'de abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Şimdi ise hepinize bay bay. Tekrar video abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.